10 Nisan 2016 Pazar günü eski Jawa'ların, nostaljik Jawa'ların sergisindeyiz. Kulüp üyemiz, yöneticimiz, isminiz?
Nevzat Çevik hocam.
Anlat bakalım Jawa'nın özelliklerini kardeş.
Hocam Jawa iki zamanlı. 4 vitestir.
4 vites, iki zamanlı.
Komple metal gövdedir.
Metal gövde bu.
Plastik hiçbir aksam bulamazsınız.
Evet.
Sadece lastikleri var. Çok fazla bir özelliği yok. Tamamen bu.
Yani eski 67 Jawa derlerdi.
67 kara Jawa bu.
Bu şey, şu şeyinden belli değil mi? Şu kanatlı oluyor.
Tabii şimdi kapalı olur 67'ler.
Kapalı.
69'lar hocam kafası boşta olur da kafası boş. Çok nadir. En sonlarda var.
En sonlarda var.
Heh, şurası kesik olur şöyle.
Hani eskiden deyimler vardı. Karada, havada jet, karada Jawa.
Aynen hocam, o slogan gene devam ediyor.
Anlat bakalım kendini tanıt. Memleket neresi? Nereden geldin?
Memleket Beşkonak Altınkaya Manavgat köyünden.
Bu Jawa tutkusu nereden başladı sizde?
Jawa tutkusu hanımın amcasından geliyor.
Hanımın amcası neden?
Aynen.
Neden?
O bizi aşıladı. Bir motor hediye etti.
Aşırı.
Ondan sonra Jawa devam etti.
Ondan sonra Jawa'dan kurtulamaz oldunuz.
Evet. 3
Jawa'dan kurtulamaz oldunuz.
Evet.
Buyur anlat.
3 yıldır devam ediyor hocam.
Oldu, teşekkür ediyoruz. Bunu internette yayınlayabiliriz.
Biz teşekkür ederiz. Yayınlayabilirsiniz hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.